Bursa'da tekstil için kimyasal üretimi yapılan fabrikada gece saatlerinde başlayan yangın ekiplerin 5 saatlik çalışması sonucu söndürüldü. Yangın gece saatlerinde Merkez Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan tekstil yardımcı kimyasallarının bulunduğu depoda çıktı. Patlamayla birlikte başlayan yangında alevler kısa sürede bütün fabrikayı sardı. Patlama sırasında içeride bulunan 15 kişi kendini dışarı atarak kurtulmaya başarırken olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yangına 60 araç ve 150 personelle müdahale edildi. Söndürülen yangında fabrika kullanamaz hale gelirken polis ekipleri tahkikat başlattı.